Abi Muammer Beşer, Yahya Beşer, Yahya Sedirbaş, doğru mu?
on yedi, bir tane daha tamam.
Gel lan bu. Yonca tohumunu da biz çek.
on iki son. üç dört on bir on iki son. Son. bir iki
Eline verin. Eline verin.
üç. Araç sahibi de saysın.
Sağ olsun, Allah razı olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızdan. Yani sayesinde alabiliyoruz bu tohumları yani.
Her zaman tohum, yonca tohumu olsun, nohut tohumu olsun, mısır tohumu olsun her zaman desteğini bizden esirgemiyor. Çok da memnunuz.
Bize verdikleri destekten dolayı teşekkür ederim. Başkanım.
Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. İki yıldan beri çiftçinin halinden anlıyor. Polatlı çiftçisine ve diğer köylülere de yardım alıyoruz Büyükşehir'den. Teşekkür ederiz Mansur Başkan'a.
Güzel bir hizmet. Halk adına, köylü adına ben başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah devamında bekliyoruz bu hizmetlerinden. İnşallah bereketli olur iki bin yirmi bir yılı.
Memnunuz, Allah'a şükürler olsun.
Bizde yüzde doksan hibeli yonca tohumu, mısır tohumu verdi. Bundan iyisi can sağlığı.
Çok güzel. Herkes memnun komşular. Köylüler herkes memnun. Alıyor, herkes de alıyor. Belediyeden memnunlar. Mansur Bey'den memnunlar.
Bu sene çok şükür Mansur Başkanımız bize destek oldu. Köylerimizden de beş altı kişi bu tohumu alacak.
Çok memnun kaldık. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a çok çok teşekkür ediyorum. Çiftçimin adına da tüm üreticinin adına teşekkür ediyoruz. doksan bin dekara nohut ekilişimiz var. Bu da Mansur Başkan'ın sayesinde oldu. Büyükşehir Belediye'miz sağ olsunlar.
yedi, sekiz, sekiz, dokuz.
Sen kim ekecek bunu Recai?
Mısır veriyor, yonca veriyor, nohut veriyor. Memnunuz yani.
Şu sizde kalabilir. Tamam.
Çiftçiye çok büyük bir destek.
İnşallah bunun da arkası gelir.
Tamam.
Sağ olayım, sen nasılsın? İyi Allah iyilik versin.
Hasan dört.
İkisi de sen mi alacaksın? Evet. Ama ben alacağım.
Yunus.
Yani teşekkür ederiz. Yani çiftçiye bayağı destekleri var. Yani nohut da olsun, yonca da olsun, korunga da olsun. Yani destekleri bekliyoruz yani.
Gerek mısır olsun, gerek yonca tohumu olsun. Geçenlerde de nohut tohumu dağıttı. Memnunuz başkanımızdan.
Bu desteklerin devamının gelmesini bekliyoruz inşallah.
Ankara Büyükşehir Belediyesi sulu tarımı desteklemek ve yerli üretimi artırmak amacıyla başkentli çiftçileri desteklemeye devam ediyor.
Çok memnunuz. Allah razı olsun yani desteklerden dolayı. İnşallah devamını getirir.
Belediyemize e, sonsuz teşekkürümüzü sunuyoruz. Yaptığı desteklemelerden dolayı çok teşekkür ederiz. Çok da memnunuz.
İlk desteğe başladan Mansur Yavaş. Allah razı olsun Mansur Yavaş'tan.
O zaman ayrı. Bu bize büyük bir destek oldu.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Daha önce böyle bir şey bizlere tanımadılar.
Doğan abi.
Eyvallah abi. Kalecik'te kırk dört çiftçiye iki bin üç yüz kırk kilogram mısır, doksan iki çiftçiye ise sekiz bin altı yüz kilogram yonca tohumu dağıtıldı.
Devamını istiyoruz.
Köylüler olarak, çiftçiler olarak uygulamadan gerçekten memnunuz.